Arkadaşlar merhaba, umarım iyisinizdir. Bugün sizlere 1923-40 arası Cumhuriyet şiirini anlatacağım. Yalnız bu başlangıç değil tabii ki, biliyorsunuz. İlk olarak bu 1923-40 arası şiirde milli edebiyat anlayışıyla şiir veren şairlerden bahsettik. Neydi bunlar? Şöyle hece ölçüsüyle, dörtlüklerle, sade dille, işte memleketi Anadolu'yu anlatan beş hececilerin devamı olan şairlerdi. Böyle sayıyordun, hece çıkacak. Hiçbir yabancı kelime çıkmayacak ama hiçbir derken çok sade olacak. Bunları çalıştık ilk olarak. A diyelim şuna. Sonra bir önceki videoda saf öz şiir temsilcilerini çalıştık ve yedi meşalecilerden bahsettik. Şimdi bunlar ne oluyordu? Bu sefer de bunlar bireysel, sanat sanat içindir, bireyin iç dünyasını anlatan sanatçılardı ve bunlar böyle milli meselelere değil, sade dille milli meselelere değil, bireysel, aşk, ölüm, yalnızlık, bunun gibi konulara değiniyorlardı. Bunu da bitirdik. Şimdi arkadaşlar serbest nazım ve toplumcu şiirden, Nazım Hikmet'ten bahsedeceğiz. Nasıl bulunur onları anlatacağız. Bakın bu nasıl bulunur? Bu anlattık. Şu nasıl bulunur? Bireysel olacak. Bu dönemde bireysel duygular var. Serbest nazım ve toplumcu şiirde nedir? Bireyin iç dünyasını önceleyen şiir anlayışının tam karşısında hayata dönük, yalnızca sürdürülen hayata dönük olmakla kalmayıp, hayatın belirli bir ideoloji çevresinde, hani siyasi, ideolojik, politik bir şiirdi biliyorsunuz, bir araya gelecekti sanatçılar Nazım Hikmet önderliğinde. Şimdi Aydınlık Mecmuası'nda da birleşiyorlar ve Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin fikirlerinden gidiyorlar, sosyalizm ve Marksizm'den etkileniyorlar 1920'li yıllarda. Şunu da söyleyelim, bazı kaynaklarda bu serbest nazım ve toplumcu şiirin yılları olarak 1923 ile 1960 da diyorlar. Önemli değil. Biz sonuçta toplumcu olduklarını, serbest olduklarını, Nazım Hikmet'in burada olduğunu herkes kabul ediyor. Bu şekilde işleyeceğiz. Toplumcu gerçekçiler şiirin toplum sorunlarını işleyen, hemen benim ileride yani bu yüzyılın sonlarına doğru karşımıza çıkacak Yaşar Kemal aklıma geldi, Orhan Kemal aklıma geldi. Hani tarım, işçi, Tarım işçilerine, ağa köylü çatışmalarına, köyden kente göçün yarattığı sorunlara, uyum sorunlarına, ne bileyim işte susuzluk diyelim, toplumsal meseleler, değil mi? Bunları anlatacak. Bireysel duyguların peşinden gitmeyecekler. Toplum sorunlarını işleyen, memleket gerçeklerini dile getiren bir araç olarak kullandılar şiiri. Ama şiirselliği de ihmal etmediler. Çağrışım gücünden yararlandılar şiirin. Hani sadece şöyle şeyler oluyor bazen biliyorsunuz. Didaktik anlayışla eser vereceğim derken mesela Tanzimat 1 şiirselliği ortadan kaldırıyorlar. Hani halka hep bir şey öğreteceğiz, öğreteceğiz. Bu bir sanat kitabı, şiir kitabı olmaktan çıkıp bir hani bilimsel esere dönüşüyor o zaman. O zaman şiirsellik gider işte. Lirizm değil, didaktik anlayışı öne çıkar. Değil mi? Şimdi devam edelim. Konu ile anlatımı, biçim ile özü uyumlu hale getirmeye çalıştılar. Biçim nasıl anlattı, öz neyi anlattı? Zaten neyi anlattıkları önemli. Bakın burada söyleyeceğim şimdi. Öz çok önemli. Aydın insan toplumun öncüsüdür. Bunu da hemen şey aklıma geldi. Kurtuluş Savaşı'nın başında Atatürk sanatçılara hem aydınlanmayı hem de inkılapları öğretmeyi istedi Atatürk. Sanatçılar da bir köprü görevi üstlendiler. Burada da aydın, mesela Yaban romanında onu işliyor değil mi? Aydınların köyü ihmal ettiğini işliyor. Ama bak burada ne diyor? Aydın toplumun diyor yol göstericisidir. Öyle diyor şey olmaz. Geri planda kalmaz diyor. Sorumluluk almalıdır diyor. Toplumcu, halk için. Tamam mı? Toplumcu gerçekçi şiir anlayışının ortaya çıkmasında etkili olan Nazım Hikmet'in serbest nazım biçimi hemen her şair ve şiir anlayışı tarafından kullanılmıştır. Şimdi bakın 1940'larda birinci yeni, garip dediğimiz, garip şiir dediğimiz Orhan Veli Omo, Melih Cevdet Anday, işte Oktay Rıfat Horozcu, bunların Türk Edebiyatı'na bir damga vurdukları ve hep şöyle anlatılıyor. Nedir? Ölçü yok, uyak yok. İşte şiirde her şey günlük hayat meseleleri var. Aa, bak adam Nazım Hikmet bunu 1920'lerde yapmış. Değil mi? O yüzden serbest şiirin ilk insanlarından birisi. Ha deneyenler yok mu? Var. Tanzimat'ta filan ama bu Bir ilke olarak savunuyor. Ne diyor? İdeolojik ve politik şiirden bahsedeceğiz diyor. Neymiş <laughs> ideolojik ve politik şiir? Siyasal veya toplumsal bir öğreti oluşturan, bir hükümetin, bir partinin, bir grubun davranışlarına yön veren, politik, hukuki, bilimsel, felsefe, dini, moral, estetik düşünceler bütünü demiş TDK ideolojik şiire. Hani bir mesaj içerecek arkadaşlar, değil mi? Öyle boş değil. Öz önemli, serbest şiir önemli dedik. Bunlar hep ipuçları, bunları bilirseniz iyi olur sizin için. Şimdi konu olarak neler var? Umut, direnme, emek, devrin sosyal yapısı, sorgulama, geleceğe inanç. Bu gelecek deyince şimdi fütürizmden bahsedeceğiz. Makineleşmekten bahsedeceğiz. Zaten siz fütürizm deyince Nazım Hikmet, Marinetti, Mayakovski bunlar aklınıza geliyordu. Bunları anlatacağız. Onlar şiirlerinde her şeyden önce insanı tüm gerçekliğiyle anlatmayı amaçlarlar. Belki işte Servet-i Fünun şiiri, Anadolu'daki insanlar habersiz. Onların ne yaşadığını bilmiyor. Saraylarda, yalılarda, konaklardaki insanları anlatıyor. Şimdi buna baktığımızda bu bölgesel tüm yapıyı içeriyor mu? Hayır. İşte bu adamlar ne diyor? İnsanı tüm gerçekliğiyle anlatacağız diyor. Bir sanat eserinde insancıl damar atmıyorsa, vay be. Hani sen yanmasan ben yanmasan aklıma geldi şimdi. Değil mi? İnsancıl damar atmıyorsa büyük bir eser niteliği kazanmaz anlayışındadırlar. İnsan işte 1940 kuşağı oluyor zaten. Savaşlara, emeğin sömürülmesine, yoksulluğa, yani emperyalist dünya düzenine hayatın gerçeklerinden yararlanarak kaleme aldığı şiirlerle karşı duran bir şairler topluluğudur. Görüyor musun? Şimdi Yakup Kadri, Nazım Hikmet'in şiir anlayışını, Nazım Hikmet'in ilk şiir kitabı olan 835 satır eşliğinde şu yorum yapmış. Bakın zaten 835 satır ne demek ya? Bizde dörtlükler vardı halk şiirinde değil mi? 1, 2, 3, 4. Sonra bir başka dörtlük. 835 satır olur muydu bu? Olmaz. İşte şiir, ilk şiir kitabının adı bile bir mesaj içeriyor bence. Şiir, hani poetika diyoruz ya, anlayışını gösteren bir başlık. Ne demiş Nazım Hikmet? Nazım Hikmet diyorum, Yakup Kadri. 835 satır Türk şiirindeki, hatta Türk dilindeki inkılabın ilk satırıdır.
Nazım Hikmet ta Aşık Paşa'dan beri alıştığımız bütün kuralları, ölçü sistemlerini alt üst ederek Türk sözlüğünün sınırlarının kırıp geçirerek yeleleri dimdik olmuş şahlanan bir demir beygir üstünde sıcak ve acayip naralar atarak koşuyor. Bir öncü olduğunu ve çok önemli bir iş yaptığını söylüyor bence. O, yalnız Türk şiirinde çığır açmış bir edebiyat inkılapçısı değil, görmeye hiç alışmadığımız bir şair tipidir. Herkesi etkiliyor. Şu an Cumhuriyet'te hep serbest şiir yok mu? Konuşur gibi şiirler var. Bir düzen yok. Zaten şurada göreceksiniz, şiirde görüyorsun. Var mı bir sistem? Buna gerek olmadığını söylüyor. Şimdi Nazım Hikmet. Hocam biz bu sanatçıları bileceğiz mi? Bilirseniz hani aklınızda kalırsa iyi olur. Ahmet Arif. Hasretinden prangalar eskittim. Hasan İzzettin Dinamo. O biliyorsun o şiiriydi. Şurada Dinamo, hani bir dinamo makine seslerini, çark seslerini bir güç üreten bir aygıt değil mi? Bunlar da fütürist makine seslerini önemsemiyor mu? Bakın Ahmet Arif, Hasan İzzettin Dinamo, Ercüment Behzat Lav. Bunları akılda tutsanız iyi olur. Bu romancı, ben bunu yazmışım ama işte romancı özelliği var. Onu unutmayalım. Bunu biraz ileride işleriz zaten. Şunlar şairler aklınızda kalsın. Tamam. Hemen şimdi Nazım Hikmet'e geçelim. 1901-1963 yıllarının arasında yaşamış. Mavi Gözlü Dev diye de biliniyor. Şiiri var. Güler yüzlü şair diye de biliniyor. Baktım gerçekten fotoğraflarında bir tebessüm var yüzünde. Şairliğinin ilk zamanlarında hece ile yazarken Rus şairi Mayakovski'den etkilenince eksiltilmiş mısralı, çeşitli ses tekrarlarına dayanan, güçlü bir sese sahip olan bir şiir anlayışıyla şiir yazar. Böylece şiirde mısralar değil, şiirin bütünlüğü önem kazanır. Parçaya değil, verdiği mesaja dikkat çekiyor. Bakın, divan şiirinde kural var. Hatta klasik, kuralcı bir edebiyat divan şiiri. Nasıl kurallar var? Ya herkes Leyla ve Mecnun yazmış. Ya biriniz de işte Ayşe ile Hasan yazın ya. Neden yazmamışlar? Diyorlar ki biz bu şekil bu diyor. Önemli olan şekildir diyor.
Herkes aynı konuyu anlatma şekliyle, üslubuyla, anlatımıyla öne çıkacak diyor bak. Değil mi? Ama bunlar şiirin bütünlüğü önem kazanır. Kurallara da pek uymamışlar, aşağıda görüyorsun o sistem, şiirin ölçüsü, uyağı falan yok. Abdülhamit'in şiir anlayışını da eleştirmiş Nazım Hikmet. Bakın ben pek duymadığımız bir söz, belki siz de duymadınız, ben araştırırken karşıma çıktı. Güzel, güzel derken halk şiirini eleştirmiş. Üç telinde üç sıska bülbül öten, hani üç telli saz demiş. Vay be. Çok ağır konuşmuş. Aslında halk şiirimizin de temeli ta İslamiyet öncesine dayanıyor. Ama Rus şiiri, serbest şiiri biliyorsunuz öne çıkarmak istiyor. Böyle bir yorumda bulunmuş, yorum kendisinin. Yahya Kemal'den dersler aldı. Biliyorsunuz edebiyat hocası, hem de evde de özel ders almış. Serbest şiirin öncüsü ve onu söyledik. Benzetmeleri çoğunlukla sade ve anlaşılır şekilde kullanmış. Şiir, özü, ayrıca yarattığı ses ve coşkuyla bir ideoloji, ya bu ideolojiyi unutmayalım arkadaşlar. İdeoloji kelimesini unutmayalım. Söylev işte burada. Şiirlerinde hitabet söylev havası vardır. Şiirler siyasal bir durum içerir, mesaj vardır. Bu anahtar kelimeler zaten toplumcu şiiri anlatıyor. Sakın unutmayalım. Fütürizmi bir hatırlatmak istiyorum burada. Makineyi, makine, dişli çark seslerini, işte bu ses biliyorsun onların verdiği ses, teknolojiyi ve sürati, sanat dünyasına hakim kılmak isteyen bir anlayıştır. Vay be, o dönemde nasıl bunu hayal ettiler? Hani onlar zaten bir makineleşme gittikçe arttı ama o dönemde bu kadar hani şiir bile bunlara uyum sağlasın fikri de enteresan. Gelenek ve ahlakı inkar eder. Kurucusu, yani inkar eden derken şu fütürizmi inkar ediyor. İtalyan Marinetti'dir. Özgürce seçilen sözcükler, kuralsız anlatım, zaten bakın kural yok. Otomatik yazı, düzensiz hayallerin, özgürlüğün yolunu açan anahtar ögeler olduğu belirtilmektedir. Mayakovski, zaten Kovski deyince Rus olduğu anlaşılıyor. Marinetti deyince içinizde erkekler ve İtalyan ligini takip edenler varsa bunun da İtalyan olduğunu anlarlar.
Şimdi konstrüksiyonizm söyleyebilsek bir de bundan da etkilenmiş. Marksist, materyalist görüşten etkilenmiş. Makine diye yazılır aslında, makinalaşmak istiyorum bu şiirin adı. Moskova'da 1923'te yazmış. Bakın büyük harf yok değil mi? Bir sistem yok diyorum demin de. Turum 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 trak tiki tak makinalaşmak istiyorum. Beynimden, etimden, iskeletimden geliyor bu. Her dinamoyu altıma almak için çıldırıyorum. Tükrüklü dilim bakır telleri yalıyor, bakır tel. Damarlarımda kovalıyor otodirezinler lokomotifleri. İşte şu da hep böyle makineyi anlatıyor diye kırmızı yazdım. Değil mi? Bu parantez içindeki tabiri ben sizin aklınıza takılmasın diye yazıyorum. Uskur dediği gemi pervanesiymiş. Şimdi Kuvayi Milliye Destanı'nı bilirsiniz. Kurtuluş Savaşı'nın anlatıldığı işte 8 bölümden oluşan şiirde insanı merkeze alarak sürdürülen hayatın içindeki aksaklıklar dile getirilmiştir. Gayet sade, vatan kokuyor. Ayın altında kanılar gidiyordu. Kanılar gidiyordu Akşehir'in üstünden Afyon'a doğru. Toprak öyle bitip tükenmez. Dağlar öyle uzakta. Sanki gidenler hiçbir zaman hiçbir menzile erişmeyecekti. Kanılar yürüyordu yekpare meşeden tekerlekleriyle. Görüyor musun? Bunu sanki Milli Edebiyat şiiri gibi bir düzen olsa şöyle, değil mi? Dörtlükler olsa Milli Edebiyat şiiri gibi. Ya da Cumhuriyet'in başında Milli Edebiyat heyecanını sürdüren şiir gibi. Ama hemen şöyle şekil olarak bakınca serbest şiir olduğunu anlıyorsunuz. 835 satırdan bahsettik. Bu kitapta Rus şiirin etkileri vardır. Taranta Babu'ya Mektuplar şiirinde İtalya'da hüküm süren faşizmi neredeyse bütün yönleriyle önümüze sermeyi başarır. Babasının 25. kızı, benim 3. karım, gözlerim, dudaklarım, Taranta Babu. Sana bu mektubu içine yüreğimden başka bir şey koymadan yolluyorum Roma'dan. Şu önemli şiirlerinin önemli kısımlarını aldım. Güneşi içenlerin türküsü. Akın var güneşe akın, güneşi zapt edeceğiz, güneşin zaptı yakın. Hani Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da, hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil, o da bunun. Biliyor musun işte bana mutluluğun resmini yapabilir misin Abidin dediği, Abidin Dino, ünlü ressam biliyorsunuz. O Saman Sarısı şiiri var. Abidin Dino da sonra bir başka şiirde, yani şiirde karşılık veriyor ona. Mavi gözlü devdi. Bunu bilmeyen yoktur herhalde. Değil mi? O mavi gözlü bir devdi. Minnacık bir kadın sevdi. Kadının hayali minnacık bir evdi. Bahçesinde ebruli, hanım eli açan bir ev.
Şimdi yanlık şiir verilse ya da sorulsa dese ki mesaj içerir, işte toplum vardır. Ondan sonra bakın Nazım Hikmet'in toplumcu şiiri Memleketim şiirinde var. Memleketim memleketim, ne kasketim kaldı senin orayışı, ne yollarını taşımış ayakkabım. Son mintanım da sırtımda paralandı çoktan, şile bezinlendi. Sen şimdi yalnız saçımın akında, yüreğimin infarkında dediği bu sonlanışı bir tıbbi olaymış baktım. Alnımın çizgilerindesin memleketim. Bakın bir özlem var, memleket sevgisi var değil mi? Toplumcu, mesaj var. İşte kendi durumunu yansıtmış. Böyle ben baktım Nazım Hikmet'e. Soruların mesela A seçeneği işte Nazım Hikmet serbest şiir. Böyle içerisinde bir kısım olarak verilmiş. Peki neden müstakil bir soruda çıkmasın? Neden 2023 AYT'de 835 satır sorulmasın? Sorulur. Bu şiir kitabını ve Nazım Hikmet'i bilmek lazım. Ünlü şiirlerini, Kuvayi Milliye destanını akılda tutacaksınız. Serbest şiir yazdığını, işte toplumcu şiirin öncüsü olduğunu bileceksiniz. Anlaştık mı? Tamam. Bu ders de bu kadar oldu arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.